Çocuklar merhaba. En son dersimizde karekök ifadelerle ilgili sorular çözmüştük bol bol. Bu dersimizde de veri analizini işleyeceğim ama veri analizini sorular üzerinden işleyeceğim. Konuyu anlatmayacağım. Şimdi birinci sorumuzdan bir bakalım. Meyve ve sebze ithalatına yapılan harcamalar demiş. Yukarıdaki grafik bir ülkenin 2013-2018 yılları arasında meyve ve sebze ithalatı için yaptığı harcamaları milyon TL olarak göstermektedir. 2014 yılında yapılan meyve ithalatı harcamaları sebze ithalatı harcamalarının yüzde kaçıdır? Sadece 2014 yılına bakacağım çünkü soruda bize onu söylüyor. Bakalım. Diyor ki meyve ithalatı harcamaları, yani bu 20, 2014'teki meyve ithalatı harcaması 20 milyon. Sebzenin yüzde kaçıdır? Yani 50 milyonun yüzde kaçıdır? Ben sizin yerinizde olsam burada şıklardan giderim. Daha kolay şıklardan gitmesi. Şimdi sonu ikisinin de sıfırla bitmesi gerekiyor ama 25 ile 35 ile çarptığınız zaman tamam, yine sonu sıfırla bitecek ama sonu mesela 5 kere 5 25'li bir şey gelecek. Sizin bunu böyle bulmanız lazım. Bulamıyorsunuz. Aynı şey bunun içine geçerli. Bu iki şıkkı elerim o yüzden. Şu sıfırdan dolayı gerçi sıfırların bir tanesi sadeleşecek gidecek. O yüzden olmaz. Sonu 5'li bir şey gelecek bunların. O yüzden bunları eleyin bakın. Direkt 30 veya 40'ı deneyin. 30 veya 40'ı deneyelim. 50'nin %30'una bakalım. 20'ye eşit oluyor mu olmuyor mu onu bulmam lazım. 50'nin %30'u kaçtır? Sadeleştirin sıfırları. 15 çıktı. Demek ki %30 değilmiş. %40'ıdır o zaman. 50 çarpı 40 bölü 100'dür. Sıfırları götürdüm. 20. Bakın 20 milyon TL çıktı. Zaten bize diyordu ki meyve ithalatı harcamaları sebze ithalatı harcamalarının yüzde kaçıdır? Sebzelerin %40'ı 20'ye eşitmiş. O zaman cevabımız buradan Denizli oluyor. Şıklardan gitmek bu tarz sorularda daha kolaydır. Yüzdelik sorularını sevmiyorsunuz. O yüzden yüzdeliklerde şıklardan gidebilirsiniz. Tabi soruya göre yine. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki grafikte bir ilçedeki 5 günlük ekmek üretim tüketim sayıları verilmiş. Tamamdır. 5 güne tüketilmeyen ekmek sayısı kaçtır demiş. Tüketilmeyeni soruyor. Birinci güne bakalım, 12.000 ekmek üretilmiş. Hepsi tüketilmiş. O zaman burada tüketilmeyen yok. Bunu eledim. İkinci güne bakalım. 13.000 tane ekmek üretilmiş. 12.000 tanesi tüketilmişse 1000 tane ikinci günde 1000 tane tüketilmeyen var. 1000 tane tüketilmeyen var. İkinci gün için konuşuyoruz. Üçüncü güne baktığımız zaman üçüncü güne de bakın. Üretilen ve tüketilenler eşit. O zaman burada tüketilmeyen yok. Bunu da eledim. Dördüncü güne baktığımız zaman dördüncü günde bakın 16.000 tane ekmek üretilmiş. 15.000 tanesi tüketilmişse 1000 tane yine tüketilmeyen var burada. 1000 tanesi tüketilmemiş. Beşinci güne baktığımızda 16.000 tane ekmek üretilmiş. 14.000 tanesi tüketilmişse 2.000 tanesi tüketilmemiştir. Burada da 2000 tane tüketilmeyen var. Tüketilmeyen ekmek sayısının toplamını soruyor. 2, 3, 4000'dir cevap. 4000 tane tüketilmeyen ekmek vardır. Görüyoruz. Çok kolay. Grafik okumak önemli burada. Grafik okursanız veri analizi aslında çok da zor değil. Gelelim şuna.
Üçüncü sorumuza işte en sevmediğiniz daire grafiğine geçelim. Aşağıdaki daire grafiğinde bir manavda bulunan 720 kilo meyvenin miktarlarının dağılımı gösterilmiştir. Verilmiş. Bakın bu üçünün toplamı 720 kilogrammış. Yani armuttan kaç kilo var, elmadan kaç kilo var, muzdan kaç kilo var bilmiyoruz. Onu bulacağız şimdi. Bu manavda 3 güne satılan meyve miktarları da aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Tamam. Birinci, ikinci ve üçüncü günün sonunda satıştan sonra kalan meyve miktarlarını bulalım biz de. Önce sırayla bir gidelim. Şimdi diyeceğim ki tamamı 360 ya. 360 tane de, 360'ta 720 kilogram meyve varsa bize sorulan şu, mesela armutu bulalım. Armutun derecesi 90. Derecenin altına derece yazılır. Bakın bu 360 dediğim şey dereceydi. Derecenin altına dereceyi yazıyorum. 90 derecede kaç kilogram vardır? Biz buradaki soru işaretini bulduğumuzda kaç kilogram armut olduğunu bulmuş olacağız. Bunun iki tane yolu var. Birinci yol şu, kısa yolunu göstereyim. Bakın 360-90 arasında bir orantı var, görüyorsunuz. Yani bunu 4'e mi bölmüş? 4'e bölerek 90'ı elde etmiş. O zaman bunu da 4'e bölmek zorunda. 720'yi 4'e böldüğünüz zaman burası direkt 180 çıkıyor. Görürsünüz zaten. Ama diyelim ki bu yöntem aklınıza gelmedi veya hepsinde orantı olmak zorunda değil. Yani birbirinin katı olmak zorunda değil. Şöyle yaparsınız o zaman. Şu çaprazları çarparsınız. Eğer burada olsaydı bununla bunu çarpacaktım. Hangisinde varsa 90 ile 720'yi çarpıp bundakine tek kalana, yani karşısında bir şey olmayana bölüyorsunuz. Bununla bunu sadeleştirdim. Bununla bunu sadeleştirdim. 2 mi oldu? 2 çarpı 90'dan 180 kilogram neydi bu? Armut. Armutumuz var elimizde. Dursun. Şimdi elmayı bulalım. Yine 360 derecede, 360 derecede hiçbir soruda değişmez. 720 kilogramdır. Elmanın derecesi kaç? 210. 210 derecede kaç kilogram var? Bakın bu sefer alt alta bir orantı yok ama yan yana var. Yine bu bunun iki katı. 2 ile çarpılmış değil mi? Yani 360'tan 720'ye çarpı 2 var. O zaman siz burayı da çarpı 2 yapıp burayı 420 kilogram diyebilirsiniz. Ha, dediğim gibi yine orantı olmak zorunda değil veya aklınıza gelmedi. Bununla bunu çarparsanız 210 çarpı 720 bölü 360 yaparsınız. Bununla bu sadeleşir. Şununla da şunu sadeleştirirsiniz. 2 yaparsanız 2 ile 210'u çarptığınız zaman 420 kilogram elma dursun. Şimdi diğer şey muzumuzu bulalım. 360 derecede 720 kilogram varsa, yani üçünün toplamıydı bu. Muzda 60 derecede, dereceleri bakın hep derecelerin altına yazdım. Buraya da soru işareti koydum. Yine bakın bunu gitmiş 6'ya bölmüş. Siz de gidin burayı 6'ya bölün. Artık kısa yol, diğer yolunu da biliyorsunuz. Ben kısa yoldan yapacağım. 120 kilogram muz varmış.
Tamam, dursun bunlar şimdi elimizde. Bunlardan bize soruda ne diyordu? Bunlar satılan meyve miktarlarıydı. Satıştan sonra kalan meyve miktarlarını gösteren sütun grafiğini bulalım. Şimdi bakın sütun grafiğine bakarken burada şunu yapacağım. Şimdi ne yapalım? Birinci gün elmadan kaç kilogram kaldığını bulalım. Birinci gün. Bizim toplam elmamız 420 kilogramdı. 420'den 40'ı çıkarttığımız zaman 380 kilogram birinci gün kalan elma. Birinci gün elma sayısı. Elma miktarı. Birinci günkü elma. 380, 380, 360, 360. Bakın 360 olanları eledim. Birinci günde 360 olan elmaları eledim. Bunlar elendi gitti. Şimdi birinci günde bakalım farklı olan ne var? Bu armut 150 kilogrammış. Armut 150'ymiş. Hiç bulmanıza gerek yok. Birinci günde muz 100'müş. Birinci günde burada neymiş? Muz 100'müş. O zaman birinci güne bakmanıza gerek kalmadı. Çünkü hepsi aynı. Bulsanız da bir şey değişmeyecek. Yalnız ikinci günü bulduğunuzda şöyle bir sıkıntı var. Birinci günden sonra ikinci günü çıkartmanız lazım. Yani birinci günde mesela çıkarttınız 380 kilogram elma birinci gün kalmıştı ya. İkinci günde bundan çıkartacağım artık. Çünkü elinde bu kadar kilogramlık elma var birinci günün sonunda. İkinci günde de bunu çıkartacağım. Yani 420'den çıkartmayacağım. Çünkü artık birinci gün elinde 380 kilogram elma kalmış. O yüzden bundan çıkartacağım. 380'e 60'ı bir çıkartalım. Elmadan gidiyorum bakın. 320 kilogram ikinci günkü elma. Bakalım hemen grafiğe. A ve B şıkları kalmıştı zaten. İkinci gün elma 320, ikinci gün elma 330 demiş. 330'lu olan şık da elendi. A şıkkından buldum. Yani tek bir şeyden farklı olan tek bir şeyden bulabilirsiniz. Burada farklı olan elmaydı. Bakın ikinci gündeki elma farklıydı. Birinde 330, birinde 320. 320 çıkan Adana olduğuna göre cevabımız da Adana'dır. Gelelim diğer testimize. Eray 240 sorusu. Şimdi önce soruyu okuyalım. Yukarıda verilen tablolarda öğrencilerin Ocak ve Şubat aylarında matematik dersinden çözdükleri soruların dağılımları verilmiştir. Tamam, bize ne diyor peki? Buna göre Şubat ayında öğrencilerin çözdükleri soru sayıları daire grafiğine dönüştürüldüğünde Eray ve Deniz'in çözdükleri soru sayılarına karşılık gelen merkez açılarının toplamı kaç derecedir demiş. Şimdi bakalım biz yine. Burada şunu yapacağım. Daire grafiğine dönüştürmem için bir dereceye ihtiyacım var. Zaten derece her zaman 360 bu daire grafiğinde eğer aksi iddia edilmemişse. Şimdi önce şunu yapacağım. Toplam çözülen soru sayısını bulmam lazım Ocak ayındaki. Önce onu bir bulalım. Toplam soru sayısı. Çünkü toplam soru sayısından gideceğim sorularda. Toplamdan gidilir yani. 240 artı 200 artı 300 artı 120. Toplayalım. 240 bu 120 ile topladığımız zaman 360 ne yapıyor? 300 daha 660, burası 860 yapıyor.
Toplam soru sayısı dursun. Buradan değil de şu, çünkü bize şeyi soruyor. Şubat ayındakileri soruyor. Ocak ayındakileri buldum. Yine dursun. Önemli değil bu. Ben Ocak ayında soruluyor sandım. O yüzden Ocak ayını buldum ama buna gerek yok. Bu Ocak ayındaki ama bunu kullanmayacağım. Bize Şubat ayını soruyormuş. Öncelikle şunu bulalım. 240'ın %25 azalmış hali. Bu ne demek? 240'ı aslında 4'te 1 azaltmış da ben öyle yapmayacağım. Ben size uzun yolunu bir göstereyim. 25 bölü 100'e çarpıyorum. 25 ile 100 sadeleşir. 1'e 4 kalır. 240'ı 4'e böldüğüm zaman 60 azalmış. Azalacak burada. Çünkü azalmış diyor. Azaltı yani 240'tan 60'ı çıkartmak demektir bu. O zaman 180 soru çözmüş Şubat ayında. Şubat ayında Eray. Tamam. Şimdi aynı şeyi Buse için yapalım. 200 çarpı %40 azalmış. Önce 40 bölü 100'ünü bulalım bunun. Şu 2 sıfırla şu 2 sıfırı attım. 2 ile 40'ın çarpımı 80. Bu da azalmış bakın. Ne yapacağım? 200'den 80'i çıkartacağım. Çünkü azalmış diyor. 120. Bu da Şubat ayındaki Buse'nin çözmüş olduğu soru. 200 soruymuş. 120 soru çözmüş Şubat ayında. Hasan'a bakalım. 300 çarpı Hasan %20 artmış. Bu sefer üzerine ekleyeceğim. Önce %20'sini bulacağım. 60 artacak. 300'ün üzerine 60 ekliyorum. 360 soru. Bu kimdi? Hasan'dı. Hasan'ın Şubat ayında çözdüğü soru sayısı. Deniz'e bakalım. 120 çarpı bu da azalmış. %50 azalması demek ki yarısı kadar azalmıştır. Hiç bulmanıza gerek bile yok da bulmak istiyorsanız da şöyle yapabilirsiniz yine. 60 azalmış. Yarı yarıya azalmış demektir bu. 120'den de 60'ı çıkarttığım zaman 60 soru çözmüş. Kimdi bu? Deniz'di. Şimdi Şubat ayındaki toplam soru çözülen soru sayısını bulacağım. Toplayalım bakalım Şubat ayındaki toplam çözülen soru sayısını. 180, 120 daha 300, 300'e 360'ı topladım. 660, 60 daha 720. 720 soru çözülmüş Şubat ayında. Şubat ayı. Tamam. Şimdi ne diyeceğiz o zaman? 360'ta 720 soru çözülmüşse. Bakın bize ne diyordu? Eray ve Deniz'in çözdükleri soru sayı. O zaman Eray'dan gideceğim. Şubat ayında çözdükleri. Eray Şubat ayında kaç soru çözmüştü? 180. Buraya dikkat. Merkez açıları toplamı. Açının altı boş kalacak o zaman. Bu çözdüğü Eray'ın 180. O zaman 180'i bunun altına yazıyorum. Bu sefer buraya soru işareti koyuyorum. Bir de bu yöntemi göstereyim size. Yine burada da iki tane yol var. Bakın 720 180'i katı 4 katı 720'yi 4'e bölerek 180 bulmuş. O zaman bunu da 4'e bölerim. 90'ı bulurum.
Veya şöyle de yapabiliriz. Bakın burada da yine bir orantı var. Bunu 720'yi 360'a bölerek 2, yani 2'ye bölerek bulmuş. Bunu da 2'ye böldünüz 90. Böyle de olur. Veya diğer yolumuz neydi? Bununla bunu çarpacağım. Bu sefer çünkü burada çapraz iki tane bilinen var. 180, 360 karşısında olmayan 720. O zaman karşısında olmayana bölüyorum. Sadeleştirdim. Sadeleştirdim. Bakın 72 ile 36'yı sadeleştirdim. 2, 180'i de 2'ye böldüm 90. 90 Eray'ın merkez açısı. Eray'ın merkez açısı 90'mış. Deniz'inkini bulalım. Yine diyeceğim ki 360'ta 720 ise, çünkü o soru sayısı değişmez Şubat ayındaki. Deniz'in soru sayısı 60'mış. 60'ta kaçtır? Kısa yoldan yapacağım. Dediğim gibi yine buradan gidelim. Bakın bunu 2'ye bölmüştü. Buraya giderken buradan buraya. Bunu da 2'ye bölecek o zaman. Böyle 2 yapacak. 60'ı 2'ye böldüğüm zaman burası da 30 çıkacak. 30 da Deniz'in merkez açısı. Deniz'in merkez açısı. İkisinin açılarının toplamını soruyordu. 90 ile 30'u topladığım zaman 120 yapacak. Cevap Bursa'dır. Bu kadar. Gördüğünüz gibi çok da zor değil. Eğer bize Ocak ayındakileri sorsaydı şu 860'ı kullanacaktım. Şubat ayını sorduğu için mecburen önce bunları bulup ondan sonra toplayıp oradan gitmek zorundayım. Şimdi ikinci sorumuzdan devam edelim. Yine bir sütun grafiği, daire grafiği sorusu. Aşağıdaki grafikte bir dernekte yapılan başkanlık seçiminde Ahmet, Barış, Cem ve Deniz'in aldığı oyların dağılımı gösterilmiştir. Evet, görüyoruz. Bakalım Ahmet 17 oy almış, Barış 15, Cem 30, Deniz 10. Adayların aldığı oyların dağılımını gösteren daire grafiği aşağı hangisi? Şimdi aslında bunlarda şıklardan gidebilirsiniz. Yani en çok oyu Cem aldığına göre Cem'in derecesi hepsinden fazla olmak zorunda. Bakıyorum ama bütün şıklarda zaten Cem'in derecesi hepsinden fazla. O yüzden yapamam. Diğerlerine de bakalım. Ahmet'e bakalım. Ahmet sonraki ikinci derecesi fazla olan 140'a 90. Evet, diğerlerinden fazla. 150'ye 90 diğerlerinden fazla. 85 diğerlerinden fazla. 85 diğerlerinden fazla. O yüzden burada bulmak zorundayım. Burada şunu yapacağım. Aynı şu yukarıdaki sorunun benzeri bir soru. Bakın toplam alınan oy sayısına bakacağım. Toplam oy sayısı kaçtır? Bulalım. 30 artı 17 artı 15 artı 10. Toplam kaç oy alınmış? 17, 15 daha ne yapıyor? 32 yapıyor. 30 daha 62, 10 daha 72 oy alınmış toplamda. Yine burada şuradan gideceğim. 360'ta 72 oy alınmışsa atıyorum bunun derecesini bulmam için Cem'den gidelim. 30 oyda, çünkü dereceyi bulmam lazım. O yüzden derecenin altını boş bırakıyorum. Soru işareti koyuyorum.
Burada orantıyı görmek zor. Aslında 360 72'nin 5 katı ama onu görmek zordur. O yüzden biz diğer yolu tercih edelim. 30 çarpı 360 bölü karşısında olmayan 72 olduğuna göre 72'ye bölüyoruz. Yine burada da mecburen yapmak zorundasınız ama kısa kısa sadeleştirerek gidebilirsiniz. Bakın bununla bunu sadeleştirdim. 5, 150'ymiş. Cem'in o zaman derecesi 150'ymiş. 150 olmayan şıkkı eleyelim. Cem 160 elendi. Cem 140 elendi. Bu ikisinde de 150. Farklı olan ne var? Bakın Barış bile farklı. Barış'tan gidebilirsiniz isterseniz. Hepsi farklıymış. İstediğiniz deneyin bundan sonra. Yine diyeceğim ki 360'ta 72 ise gelelim kimden gidelim? Barış'tan gidelim biz. 15'te kaçtır diyelim. 15'te kaçtır? Yine aynı şey yapacağım bakın. Aslında artık öğrendik. 360 72'nin 5 katı. Yani bunu buradan buraya giderken çarpı 5 yapmış. Buradan buraya giderken de çarpı 5 yapacak. 5 çarpı 15. Ne olacak burası? 5 çarpı 15. 75 olacak. Bakın Barış'ın burada 75, burada 80 görüyorsunuz. O zaman